Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Gazi merhum, muhterem müminler, Osmanlı Devleti'ni kuran Osman Gazi merhum, İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri Ruhul Beyan, şöyle büyük kıtada 4 cilt tefsir muhterem müminler, Ruhul Beyan tefsirinde şöyle naklediyor bakınız. Osman Gazi dostlarının birinin evinde misafir oluyor. Dostu olan ev sahibi arkadaşı güzel yataklar, kuş tüyü yastıklar, atlas yorganlar hazırlıyor. Leğenini ibriğini şöyle koyuyor. Efendim diyor, Allah istirahat lütfetsin, rahat edin. Ben sabah namazı abdestini dökmeye gene gelirim diyor. Kapıyı çekiyor muhterem müminler. Aynen tefsiri Ruhul Beyan'da. Sabahleyin erken vakit kapıyı çalıyor, selam veriyor, efendim müsaade var mı diye. Osman Gazi Hazretleri, yani sizin ve bizim dedemiz. Muhterem müminler, ben her zaman söylüyorum ya ben Osmanlıyım diye. <laughs> Öyle kozmopolit, köksüz, sokaktan tutma haydutların torunu değil, ben Osmanlıyım muhterem müminler. Evet. Kıyamet sabahına kadar torunlarım ve evlatlarım ve yeğenlerime vasiyetim var. Sakın ola ki bir rüzgar size tesir edip de sarartmasın, kurutmasın. Biz evvela fahri kainatın ümmeti, sahabe yolunun yolcusu, Osmanlı'nın torunuyuz çocuklar diyorum. Hepsine. Ve Kapı Camii'nin cemaati olarak siz kardeşlerime de böyle diyorum. Tamam mı? Biz Osmanlıyız. Muhterem müminler, ev sahibi kapıyı açıp da içeriye girince ne görsün? Yatağın kılıfı açılmamış, yastığa baş konmamış. Osman Gazi Hazretlerine diyor ki, aman efendim, sultanım, gözümün nuru, hiç yatağa yatmamışsınız, yoksa bir kusur mu işledik de serdiğimiz yatağa baş koymadınız, istirahat etmediniz diye böyle gözünün yaşıyla adeta ricada bulunuyor. Verilen cevap bu. Evladım, rafta Kur'an-ı Kerim var. Kur'an-ı Kerim'in olduğu bir odada biz ayağımızı uzatıp yatamayız diye buyuruyorlar. Erbab-ı Mutaladan rica ediyorum, baksınlar. Orada İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri, halen Bursa'da metfun, yanında bir Kur'an kursu da var. İsmail Hakkı Bursevi Kur'an kursu diye ziyaret ettim muhterem Müslümanlar. Çilehanesi var. Tefsiri caminin altında türbesi var, çilehanesi var. Tefsir yazdığı yer muhterem müminler. Dünyaya açılan bir tek kapısı var, penceresi de yok. Riyazatını orada yapmış, çilesini orada çıkarmış. Allah dostlarından olmuş büyük bir veli ve alim. İsmail Hakkı Bursevi Hazretleri öyle diyor tefsirinde.
Osman Gazi'nin Kur'an-ı Kerim'e olan bu saygısından dolayı Cenab-ı Hak evlat ve torunlarına 635 sene dünya hakimiyeti verdi diyor. Osmanlı nesline, Hanedan-ı Osmaniye'ye Cenab-ı Hak Hazreti Osman Gazi'nin Kur'an-ı Kerim'e hürmet ve saygısından dolayı 635 sene dünya hakimiyet neşesi muazzam imparatorluk lütfetti diyor muhterem Müslümanlar. Ve muhterem müminler bunu görüyoruz. Hatta bunun fotoğrafları da vardı, eskiden görmüşüm. Resim olarak çizilmiş tabii. Göksü hizasında duvarda rahle dururmuş. Rahle, Osman Gazi'nin Kur'an okuduğu rahle göksü hizasında hatimlerini ayakta kıbleye karşı okuyarak yaparmış Osman Gazi. Oturarak değil, ayakta göksü hizasında rahleden okuyarak hatimlerini yaparmış. Rabbimiz şefaatlarına mazhar kılsın inşallahü teala.